Ne yapıyoruz? TurkMahall Danışmanlık olarak sanayi kuruluşlarının ihtiyaç duyduğu her alanda kapsamlı destek sağlıyoruz. Yatırım teşviklerinden fabrika inşaatına, sanayi bölgelerinin dijital haritalandırılmasından personel teminine kadar birçok alanda çözümler sunuyoruz. Hizmetlerimiz: Yatırım teşvikleri ve hibe danışmanlığı. Projelerinizin hayata geçmesi için devlet destekli teşvikler ve hibe programları ile yanınızdayız. Bürokratik süreçleri hızlandırarak yatırım hedeflerinize ulaşmanızı sağlıyoruz. Makine ve ekipman teşvikleri, inşaat ve altyapı teşvikleri, Ar-Ge ve inovasyon projeleri için destekler. Sanayi bölgelerinin dijital haritası. Sanayi bölgeleri, Ar-Ge merkezleri ve organize sanayi bölgelerinin doluluk oranlarını ve yatırım fırsatlarını dijital harita üzerine detaylı olarak sunuyoruz. O S B, S E B ve Ar-Ge merkezlerinin doluluk oranları, en uygun yatırım bölgelerinin tespiti, bölgesel teşvik avantajlarının analizi. Fabrika ve tesis inşaatına destek. Sanayi projelerinizi gerçeğe dönüştürmek için fabrika inşaat süreçlerinde teşvik ve hibe programları ile yanınızdayız. Mimari ve mühendislik planlama desteği, inşaat finansmanı ve teşvik danışmanlığı, tesise özel altyapı çözümleri. Makine ve ekipman temini. Üretim süreçleriniz için ihtiyaç duyduğunuz makine ve ekipmanların temininde uzman desteği sağlıyoruz. Üretim hattı kurulumu için uygun ekipman seçimi, ithalat süreçlerinde teşvik ve vergi avantajları, teknik destek ve bakım çözümleri. Personel temini ve eğitim. İş gücü ihtiyaçlarınızı karşılamak ve süreçlerinizi daha verimli hale getirmek için kalifiye personel sağlıyor ve eğitim programları sunuyoruz. Kalifiye personel temini, teknik ve mesleki eğitim programları, Ar-Ge ve inovasyon ekiplerinin yapılandırılması. Marka kimliği ve stratejik planlama. Sanayi kuruluşlarının markalaşma süreçlerini yönetiyor, büyümelerine rehberlik ediyoruz. Kurumsal kimlik oluşturma, pazarlama ve reklam stratejileri, uluslararası pazarlara giriş desteği. İşletme büyümesi ve kalkınma danışmanlığı. Firmaların büyüme hedeflerini gerçekleştirmesi için uzun vadeli kalkınma planları oluşturuyoruz. Finansal planlama ve yatırım danışmanlığı, fina- dijital dönüşüm ve Endüstri dört nokta sıfır entegrasyonu, ihracat teşvikleri ve uluslararası pazar analizleri. Proje yönetimi ve danışmanlık. Projelerinizi başlangıçtan teslimata kadar başarıyla yürütmeniz için kapsamlı danışmanlık raporu sunuyoruz. Proje yönetimi ve planlama, saha denetimleri ve raporlamalar, verimlilik arttırıcı çözümler. Neden bizi tercih etmelisiniz? Sanayi sektörüne özel çözümler, deneyimli danışman kadrosu, güncel teşvik ve hibe bilgileri, Türkiye genelinde geniş hizmet ağı. Bizimle iletişime geçin. Sanayi yatırımlarınızı büyütmek için hemen bizimle iletişime geçin ve danışmanlık hizmetlerimizden faydalanın. Telefon numaramız sıfır iki yüz on altı üç yüz yetmiş kırk üç sıfır sekiz. Bize ulaşabilirsiniz.